Esselamu Aleyküm. Birçok kez rukiye okundum ama kurtulamadım sorusunun cevabı, daha doğrusu neden kurtulamadım? Neden kurtulamadığın cevabı şudur. Herkesin vakası kendine mahsustur. Kişinin ne kadar zamandır musallat yaşadığına, ne kadar zamandır büyünün, sihirin, tılsımın tesiri altında kaldığına göre, kişiye musallat olan şeytanların, cinlerin ne kadar olduğuna, kaç tane olduğuna, ne kadar zamandır insanın bedeninde olduğunu ve dışarıdan nasıl bir yardım aldıklarına göre okumanın tabiri caizse derecesi de değişir. Tıpkı ilaç almak gibi düşünün. Bazı hastalıklar için bir tane, iki tane, üç tane, bir gün, iki gün, üç gün ilaç kullandığınızda kurtulursunuz. Bazıları için aylarca, senelerce ilaç almak zorunda kalabilirsiniz. Rukiye de aynen bu konumdadır. Onun için acele etmeden, sabırla ve Allah subhanahu tevekkül ederek ve rukyecinin dediklerini uygulayarak.